Kalbinden geçeni, halini, niyetini, her şeyini biliyor Allah. Her an biliyor Rabbil Alemin. Bu sana yetmiyorsa, bu senin kalbini ürpertmiyorsa, bu senin böyle kendini bir dehşet içerisinde hissetmene sebep olmuyorsa, bu Allah'ın yakınlığı, gözetmesi, murakabesi içerisinde kendine çeki düzen vermene sebep olmuyorsa, vallahi sen Allah'ı ve ahireti hafife alıyorsun demektir. Bunun başka bir izahı yok. Hafife alıyorsun. İstihfaf, tahfif. Hafife almak büyük bir beladır. Büyük bir beladır. İnsan için ehem olan şey, insan için önemli olan şey Rabbül Alemin'in emri olacak. İnsan için en büyük nimet Allah'tır Celle Celaluhu Celle. Ama kelimeyle, dille, sadece lafla ifade edeceği Allah değil. Sen her ne kadar onu görmüyorsan da o seni görmektedir. Ne kadar büyük bir şey. Hem Allah'ı görmek hem Allah tarafından görülmek. Murakabe, kurbiyet ve aynı zamanda huzur hali, huşu hali, manevi anlamda tabii ki. Sen böyle olmadıkça nasıl Allahu Teala'ya yakın olacaksın? Böyle olmadıkça Allah'ın rahmetini ne ile celbedeceksin?